İslami eserlerde, kaynaklarda, kitaplarda Büyük İslam alimleri var. Bunlardan birisi de Abdullah İbni Mübarek. Büyük bir fıkıh alimi. Müstebrek kitabında şunu şöyle anlatıyor. Vizat onun ağzından size naklediyorum. Hac yolculuğu için çıkmıştım diyor. Akşama yakın yolda bir karaltı gördüm diyor. Yaklaştım, baktım ki ihtiyar bir kadın sırtında yünden bir elbise, başında da yünden bir örtü yaklaştım, selam verdim diyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedim. Benim selamımı dişitti. ancak ve aleykümü selam demedi diyor. Yasin suresinin 58 numaralı ayetiyle cevap verdi. Selamun kavlem min Rabbir Rahim. Buralarda ne arıyorsun dedim. Zümer suresinin 36. ayetini okuyarak cevap verdi diyor. وَمَنْ يُدْلِلِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ <هَادٍ> Yolunu şaşırmış olanlara Allah'tan başka kılavuz yoktur ayetini okudu. Anladın ki yolu şaşırmış diyor. Kılavuzu yani kafileyi kaçırmış. Nereye gitmek istiyorsun diye sordum. İsra suresinin 1. ayetini okuyarak cevap verdi. Sübhanellezi esra bi'abdihi leylem minel mescidil haram ilel mescidil aksa. Hani Miraç gecesini Rabbimiz anlatırken İsra'da Habibini, Resulünü Mekke'deki Mescid-i Haram'dan alıp Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürdüğü ayet-i var ya, bunu okuyarak cevap verdi. Anladım ki diyor, Mekke'de hacını yapmış, Kudüs'e Mescid-i Aksa'yı ziyarete gidiyor. Hedef orasıymış. Kaç gündür buralardasın dedim. Meryem suresinin 10. ayetini okuyarak cevap verdi. Sela seleyi Tam üç gündür buralarda dedi diyor. Ayet de öyle zaten. Yanında yiyecek, içecek bir şey var mı? Ne yiyorsun, ne içiyorsun dedim. Yanında yiyecek var mı dedim. Şu Ara suresinin 79 numaralı ayetini okuyarak cevap verdi. Vellezi hüve yutu'imuni ve Beni yediren de Allah, içiren de Allah. Anladın ki bir, bir veliye kadın, ehlullah bir kadın. Allah dostu bir kadın. Peki ne ile abdest al? Hadi yemek içmek için tamam. Ne ile abdest alıyorsun? Maide suresinin altıncı ayetini okuyarak cevap verdi. فَلَمْ تَجِدُوا مَا اَنْ فَتَيَمَّمُوا سَعِيدًا Suyu bulamadığınız zaman toprakla teyemmüm edin ayetini okudu diyor. Anladın ki teyemmümlüymüş. Benim ekmeğim var, yanımda ekmek var. Sana vereyim mi, ister misin diye sordum. Bakara suresinin 187 ayetle okudu. Sümme etim musiyame ilerleyin. Orucunuzu akşama kadar uzatın ayetini oku. Anladın ki oruçluymuş kadın diyor. Bugün Ramazan değil, Ramazan-ı Şerif filan değil bu ne orucu diye sordum. وَمَنْ تَتَوَّعَ خَيْرًا فَاِنَّ اللّٰهَ شَاكِرٌ Bakara 185 okudu, 158 okudu. Allah için nafile oruç tutarsan mükafatı da Allah verir ayetini okudu. Anladın ki nafile oruç tutuyor. Benim gibi niye konuşmuyorsun? Ağzından hep ayet, ayet, ayet. Benim gibi konuşsana dedim diyor. Kaf suresinin 18. ayetini okuyarak cevap verdi. Ayazı min kavlin illa ledeyhi rakibun atib. İnsanın ağzından çıkan her bir kelimeyi vazifeli melekler zapta geçiriyor. Allah Allah. Kimin nesilsin? kimlerdensin, kimin nesisin diye sordum. İsra suresi 36. ayetini okuyarak cevap verdi. وَلَا تَكْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلِمْ اِنَّ السَّمَا وَالْبَصَرَ وَالْفُعَادَ كُلُّ مُلَيْتَ كَانَ عَنْهُ مَسْغُولًا Üzerine düşmeyen, hakkında bilgin olmayan şeyin peşine düşme. Çünkü Allah gözümüzden, kulağımızdan, gönlümüzden bir hesaba çekecek diyor. Özür diledim, kusura bakmayın, özür diliyorum dedim diyor. Hemen Yusuf suresinin 92. ayetiyle cevap verdi. La tesribe aleyküm ül yevm, yağfirullahu lekum ve erhamur Benim Rabbim erhamur Seni seni azalayacak değilim, Allah seni affeder dedi diyor. ayet okudu diyor. Seni kendi deveme bindirip kafileye yetiştireyim mi dedim. Bakın konuşma devam ediyor, böyle ha konuşuyorlar. Kafileye kavuşturayım mı dedim. Derhal Bakara suresi 197. ayetini okuyarak cevap verdi. O ma tefalu min hayrin ya Hayırlı bir iş yaparsan onu Allah bilir mükafatını verir. Anladım ki diyor gönlü var deveye binmeye. Deveyi çöktürdüm diyor yere. Çöktü deve, binsin diye çöktürdüm. Buyurun binin, binin dedim diyor kadına. Yaklaştı binmeden evvel Nur suresinin 30. ayetini okumaya başladı. Kullil müminine yahuddu min absarihim ve yahfazu Mümin erkeklere söyle, yabancı karılara bakmaktan gözünü indirsinler. Binerken elbisesi yırtıldı diyor. Binerken deveye elbisesi takıldı, yırtıldı, Birdenbire baktım Şura suresinin 30. ayetini okuyor diyor. Ve esabakum min musibe fe kesebet eydikum. Başınıza gelen bütün musibetler sizin yanlışınızdan ve elinizle olan hadiselerdir. Ayet okudum. <laughs> Dereyi çekip gitmeye, götürmeye başladım diyor Abdullah İbni Mübarek. Yularını aldım diyor devenin, çekiyorum, hızlı hızlı gitmeye başladım ve bir de yüksek sesle bağıra bağıra gitmeye başladım diyor. Hu hu filan diye bağırarak hızlı gitmeye başlayınca birdenbire Lokman suresinin 19. ayetini okumaya başladı diyor kadın. Vaksı fi meşik vardud min sautik inne enkara alasvati la sautu alhamir. Ayet Vaksın fi meşik, yürümeni mutedil yap, ortalama yürü, mutedil yürü, güzel yürü, Yoldu beni savdik sesini kız öyle anormal bağırma. Anlamsız kelimeler çıkartma, ses çıkarma. Dinni en kerelesuad ile savtul hamir seslerin en çirkini eşek sesidir. Anladın mı? Öyle utandım ki diyor bana, niye bağırdığımı hayret ettim diyor. Elimi kulağıma atarak şiir okumaya başladım diyor. Bu sefer manasız bağırmak yerine elimi kulağıma attım şiir okumaya başladım diyor. Abdullah-ı Mübarek Hemen diyor kadın, Müzemmil Suresi 20. ayetini okudu. فَقْرَعُوا مَا تَيَسْسَرَ مِنَ Kur'an Şiir okuyacağına Allah'ın kelamı Kur'an'ı oku. Hemen beni ikaz etti diyor. Sana çok hayır verilmiş, ey yaşlı kadın, ey mübarek kadın sana çak, Allah çok hayır vermiş dedim diyor. Zümer Suresi 9. ayet okudu. اِنَّمَا يَتَزَكَّرُ اُلُّ الْاَلْبَابِ Ancak akıl sahipleri bunu farkına varabilir. Biraz yol aldıktan sonra diyor tekrar konuşmaya başladım. Susup duramıyorum ki diyor alim adam Abdullah. Bir de kadının bu halini görünce hayretler içinde kalmış. Biraz diyor yol aldıktan sonra kocan var mı senin kocan mocan var mı dedim diyor. Birden bire diyor birden bire Maide suresinin 101 numaralı ayetiyle cevap verdi. Ya yehlezina amenu la tesalu an eshiya in tubdalekum Ey müminler! Üzerinize düşmeyen şeylerden soru sormayın. Açıklanırsa hoşunuza gitmez. Ayetini okudu diyor. Anladım ki memnun kalmadı benim bu sorumdan. Kafileye yetiştik diyor. Kafilede kimin var? Kimin kimsen var mı kafilede diye sordum diyor. Kehid suresinin 46. ayetini okudu diyor. El malu vel belune zinetul hayati dünya. Mal ve çocuklar, oğul, oğullar, çocuklar, Dünya hayatının zinetidir, süsüdür dedi. Anladım ki kafilede çocukları var diyor. Oğulların kafilede ne ne iş yaparlar? Kafilede niçin bulunuyorlar?" diye sordum. Nahil suresinin 16. ayetini okuyup cevap verdi diyor. "Ve alamat ven Onlar yıldızlara bakarak insanlara kılavuzluk ederler. Anladım ki bu kadının çocukları kafilede kılavuzmuş diyor. Oğullarının adlarını sordum diyor. Çocuklarının isimleri ne? Ayet okuyarak hepsine cevap verdi. وَتَّخَزَ اللّٰهُ اِبْرَٰهِيمَ خَل۪يلًا Ayetini okudu. Anladım ki oğlunun biri İbrahim diyor. Allahu Musa مُوسَى تَكْل۪يمَ Ayetini okudu. Anladım ki öbür olmadı da Musa diyor. Ya Yahya kuzul kitabe bi ayetini okudu. Anladım ki üçüncü oğlu da Yahya diyor. Hep ayet isimlerini de böylece ifade edince diyor, ben çağırdım. İbrahim, Musa, Yahya diye çağırdım diyor. Üç tane delikanlı geldi. Öyle nurlu yüzleri vardı ki ben ömrümde öyle nurlu, güzel insanlar görmedim diyor. Oturdular diyor, annelerine sarıldılar, elini öptüler, oturdular diyor, biz oturduk. Tekrar yaşlı kadın diyor, ayet okumaya başladı. Kehif suresinin 19. ayetini, Fedhasu ahadakum bi rikkum hazihi hazihi ila <gülüş> al-Madina. Falyanzur ayyuha azka ta'aman minhu. Ayetin manası şu. Fedhasu ahadakum bi rikkum hazihi ila Şu parayı alsın biriniz şehire gitsin. Şu parayı alsın içinizden birisi şehire gitsin. Falyanzur ayyuha azka Yiyecek şeylere baksın hangisi güzel, hangisi temiz bir yiyecekse felyetikum getirsin bir rızkı minhu. O çarşıdan yiyecek alsın, rızık getirsin de hep beraber yiyelim ayetiyle cevap verdi. Anladım ki diyor acıkmış ve misafire ve herkese yemek ısmarlamak duasıyla, gayretiyle çırpınıyor. Hemen diyor çocuklardan birisi koştu ve yiyecek getirdiler, getirdi diyor. Bir kucak yiyecek getirdi, önümüze koydu, annelerinin benim hepimizin önümüze koydu diyor. Bunun üzerine kadın tekrar bir ayet okuyarak mukabele etti. Hakka suresi 29. ayet. Külü <türü> veşrebu hemiyen bima esleftüm fil eyyâbil hâliye. Külü <türü> yeyin veşrebu için hemiyen helal olsun, afiyet olsun. Bima esleftüm <türü> fil eyyâbil hâliye. Geçmiş günlerde ve dakikalarda Allah rızası için yaptığınız hayırlara mukabil şimdi oturun yiyin." ayetini okudu diyor. Ben diyor yemeğe oturmadım. Abdullah-ı Mübarek yemeğe oturmadım. Dedim ki diyor, annenizin bu halini bana anlatmadan neden kendi lisanını konuşmuyor? Neden beşeri bir lisan konuşmuyor? Neden memleketinin dilini konuşmuyor da ne yaparsan ayetle cevap veriyor? Bunun sebebini söylemeden vallahi lokma yemem dedim diyor. Onlar da dediler ki diyor, vallahi annemiz 40 senedir ne evde ne köyde ne bizim yanımızda ne hiçbir yerde 40 senedir Kur'an'dan ayetlerden başka ağzından dünya kelamı çıkmıyor. Günahkar olurum, cehenneme giderim korkusuyla Kur'an'dan başka bir şey konuşmuyor dedilerdi. 40 senedir. Ve ben de şaşırdım diyor. heze fadlullah yirtihi men yeşa. Bu ne üstünlük? Bu ne yüceliktir ki Allah bunu sevdiğine ve dilediğine verir. Ve bu devam ediyor. İnşallah zaman zaman bu mükalemeyi, bu konuşmayı Kur'an'la nasıl bütünleştiğini, Kur'an'ı nasıl hayatına, hayatında Kur'an'a nasıl özümleştirdiğini ifade için örnek olarak söyledim. Allah Kur'an'a göre yaşamaya cümlemizi muvaffak eylesin.